Bursa'dan herkese selamlar. Ben Eren. Bursa'nın bir dağ köyünde kaz yetiştiriyorum. Bu YouTube'daki ilk videom. Ee, biraz içeriklerimiz zayıf, kusura bakmayın. İlerleyen dönemlerde sizin de desteğinizle daha zengin içeriklerle, daha renkli kayıtlarla sizlere ulaşmaya çalışacağım. Kazlarımız yetişti. Ee, kesim boyutuna gelenler de var. Bunları ben hazır aldım şu anda. Bu yılı sadece etlik çalışıp bir sonraki yıl, yani iki bin yirmi beşin bahar ayında e, damızlıklarımızı ayırıp onlardan üretim yapmaya çalışacağım. Kısaca kendimden bahsetmek gerekirse e, Bursa'da doğdum, büyüdüm, kırk üç yaşındayım. Şehirde doğdum, büyüdüm. E, daha önce başka bir iş yapıyordum. Bu işlerle, köyle, dağla hiçbir alakam yoktu. Kamp ve doğa sevgisi dışında. Bu hayata fazla yabancı değilim ama işte e, şehir hayatım vardı. Yani sadece hafta sonları fırsat bulunca kampa gidebiliyordum. E, Bursa biliyorsunuz doğa açısından zengin bir şehir. Çok güzel, çok farklı yerleri var. Şehre çok fazla uzak olmayan mesafelerde. Buralara gitmeye çalışıyordum. Daha sonrasında e, işimi de değiştirmeye karar verdim. Hayvanları zaten çok seviyorum. Doğayı çok seviyorum. Bu işlere başlamak e, belki birçoğunuzun niyeti var. Zor geliyor. Ha, kolay değil, onu söyleyeyim. Ama isteyince, niyet edince, bir şekilde bir adım atınca devamı geliyor. Burada önemli olan biraz sebat etmek, e, sabır göstermek, çaba harcamak, bir efor harcamak. Bunlar çok önemli. Hayvan bakmak kolay iş değil. Canlı mesuliyeti var üstünüzde. Yani onları yemi, suyu sadece önlerine koymak değil, e, iyi gözlemlemeniz, gözlemlemeniz gerekiyor. Hasta olanı e, veya işte bir ihtiyacı olan bir hayvan illaki vardır sürünüzde. Bu tavuk olsun, kaz olsun, koyun olsun. Bunları iyi gözlemlemeniz lazım. E, sonrasında tabii üretmek önemli. Ülkemizden, ülkemizin gerçekten üretime ihtiyacı var. Bu işlerden herkes bir anda böyle uzaklaştı gibi geliyor bana. Çok öncem olmamasına rağmen bu işlerde. Ama e, Türkiye tabiat bakımından, hayvancılık bakımından geniş meralara sahip. Tabii bazı eksiklikler olabilir. E, bunlar zamanla giderilecektir inşallah. Ama neticede e, üretmek her zaman kazandırır. Bu arada şöyle manzaramızı da göstereyim size. Burası Bursa'nın bir dağ köyü. Bakın onlar da sohbete katılıyorlar. Biz de buradayız diyorlar. Şöyle göstereyim.
Yani sevimli canlılar, kazlar hisli hayvanlar. Ee, çok uzun zamandır bakmıyorum ama e, mutlu olduklarında, gergin olduklarında, sinirli olduklarında bunu kolayca belli edebiliyorlar. Bazen saldırgan olabiliyorlar. Sürü hayvanı. E, kazlar sürü halinde yaşıyorlar. Bir anda böyle bir yere tıkılıp kalabiliyorlar. Bir tanesi dışarı çıkmadan veya içeri girmeden hiçbir hareket etmiyor. Bu arada tabii biraz su sıkıntımız var. E, bütün Türkiye'de olduğu gibi e, meralardaki çeşmeler kuru. Tabii bizim buna insan eliyle yapabileceğimiz bir şey yok. Sadece bazı çeşmelerimizde işte taşıma suyuyla şu anda değirmen döndürüyoruz, öyle söyleyelim. İnşallah güzel yağmurlar yağar, afatsız. Bütün çiftçinin, köyün, şehirlerin buna ihtiyacı var. Şu anda yemlerini yediler. Ee, kazlara pazarlardan artan, çok da böyle çöp şeklinde olmayan işte marul, havuç, domates, maydanoz, işte dereotu, aklınıza ne gelirse bunların hepsini severek yiyorlar. Onun dışında bayat ekmekleri değerlendiriyoruz. Ben Bursa'daki müşterilerimden e, bayat ekmek topluyorum. Onları biraz ıslatarak e, hayvanlarımıza veriyoruz. Bu şekilde hem bir geri dönüşüm sağlanıyor. Ekmek israf olmuyor. Tabii internet bilgisi doğru yanlış çok e, emin değilim ama Türkiye'de dört nokta dokuz milyon adet günde ekmek israf olduğu söyleniyor. Bu günde olmayabilir. Orada da yanlış bir şey söylemiş olmayayım. Ama neticede bir tane ekmek bile büyük bir kayıp, büyük bir israf. Bunu bulamayan dünyada bir sürü insan var artık malum. Ee, sizlere de tavsiyem ekmeklerinizi çevrenizde hayvan besleyen e, insanlara, sütçülerinize bunu ulaştırın. Kendi hayvanı yoksa bile kırsalda illaki çalılara, ormana atıp orada işte kurt, çakal, tilki neyse onları bile besleyebilirler bu şekilde. Bu önemli bir şey. Şimdilik söyleyebileceklerim bu kadar. Ee, ileriki günlerde kazlarımızı dışarı çıkartıp bir meraya götüreceğiz. Bir işte havuz gibi bir yer var. Oraya e, götüreceğiz. Hem biraz su keyfi yapsınlar. Burada yapıyorlar ama biraz yapay oluyor. Leğenlerin içinde. Yine de keyifleri yerinde. Bunları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. E, sayfama denk gelip e, beğeni atan, takip eden olursa çok memnun olurum. Görüşmek üzere.